Ay 5 dakikalığına geldim, oturdum kaldım lütfen. Şevket abi de evdeymiş, rahatsız etmiş oldum lütfen.
Aman ne rahatsız etmesi ayol. Şevket içeride uyuyor. Akşam yine içkiyi fazla kaçırmış.
İş bulmuş ha, hadi hayırlı olsun bakalım.
Tam istediği gibi bir iş buldu. Meyhanede kasaya bakıyor.
Babam acayip horluyor anne. Demin mutfaktan su almaya gittim, horultusunu duydum.
Şşş!
Suzan, başım ağrıyor. Çocuklar susun, susun bakayım. <laughs>
Sus bakayım, babaların taklidi yapılmaz.
Ay Şevket abi hep böyle içiyor mu lütfen?
Oo, sen ne diyorsun lütfen teyze? Babam dünya içki rekortmeni.
Aa, kapa çeneni. İki laf ettirmedin. Yersin şimdi terliği. Şevket eskiden böyle değildi. İçkiyi ağzına damlalıkla alırdı.
Demek sonradan alkolik oldu, ay içkiye başladı lütfen. Geçen gün gazetede fotoğrafını gördüm.
Şevket'in mi?
Ay hayır lütfen. Bir alkoliğin. Adam alkol komasına girip yolun ortasına düşüp bayılmış lütfen. Eli yüzü davul gibi şişmiş içkiden.
Oh, of. Şevket de bir gün sokak ortasında düşecek diye ödüm patlıyor. Nerede eski Şevket, nerede şimdiki Şevket? Dur. Sana Şevket'in eski fotoğraflarını göstereyim.
Babam çok yakışıklıymış lütfen teyze.
Bak ayol bak. Bu nişanlanmadan önce.
Ay ne kadar gençsiniz lütfen.
Hı hı.
Herkese günaydın.
Ne günaydın baba ya. Akşam oldu akşam.
Sizin fotoğraflarınıza bakıyorduk lütfen.
Gel Şevket gel. Eski halini gör. Belki biraz aklın başına gelir.
Bakayım şunlara ya. Vay koçum benim, aslan gibiyim aslan. <laughs> Bak lütfen hanım kardeşim, bu benim bira dönemim.
Ne döneminiz lütfen?
Bira dönemim, bira. Bak bu biraz daha sonrası. Vodkalı bira dönemim. Hey! Bak bu şarap dönemim. <laughs> Güzelim Marmara. Ne günlerdi be. Ah, ah, ha! Bu da rakı dönemim. Artık usta olmuşum usta. <laughs> Ne diyorsun bu hususta?
Elinin körünü diyorum bu hususta. Böyle içmeye devam edersen albüme bir de resimli ilanını koyacağız.
Hangi ilanımı ya?
Hangi ilanını biliyor musun? Gazetede çıkacak olan acı bir kayıp ilanı.